Değerli destekçimiz, Altınpuan Dijital Gıda Bankacılığı Tedarik Sistemi'ne hoş geldiniz. Bu videoda yardım ve destek faaliyetlerinizi yürütmek için ilk adımı nasıl atacağınızı, yani bireysel destekçi hesabı başvurusunun nasıl yapacağınızı göstereceğiz. Destekçi hesabı açmak için altınpuan nokta com nokta tr adresini ziyaret etmeniz yeterlidir. İki tür destekçi hesabımız bulunmaktadır. Bireysel destekçi hesabınız, öğrencilerin yanında doğrudan kendi belirlediğiniz diğer ihtiyaç sahiplerine ve sivil toplum kuruluşlarına da destek olabilirsiniz. Eğer gelir vergisi beyannamesi vermiyorsanız, bu hesap sizin için daha uygun olacaktır. Kurumsal destekçi hesabı ise kurumlar vergisi mükellefleri için daha uygundur. Vergi avantajlarından maksimum düzeyde yararlanabilmek için bazı kısıtlamalara tabi tutulmuştur ve sadece öğrencilerle sınırlı destek faaliyetleri yürütebilir. Bireysel destekçi hesabı açmak için bireysel destekçi başvuru formunu doldurmanız gerekiyor. Öğrencilere yönelik gıda bankacılığı faaliyetimiz tüm Türkiye'ye yönelik olduğundan öncelikli bir bölge seçmeniz gerekmektedir. Bu seçim, ilgili bölgedeki öğrencilerin istek ve taleplerinin ekranınızda üst sıralarda gelmesini sağlar. Bu seçimi hesabınızın ayarlar kısmından istediğiniz zaman değiştirebilirsiniz. Yaşadığınız yer bilgisi, bilgilerinizin anonimleştirilmesinde ve öğrencilerin ilgili bölge ve o bölgedeki insanlarla manevi gönül bağı kurmasını sağlamak için kullanılacaktır. Adınız, soyadınız, T C kimlik numaranız ve adresiniz, vergi ve yardım mevzuatı gereğince düzenlenmesi gereken yasal belgeler için gereklidir. Ayrıca avans işlemleri banka entegrasyonuyla sisteme kaydedileceğinden, bağış avanslarının doğru şekilde hesabınıza tanımlanması için de bu bilgilere ihtiyaç duyulur. Telefon numarası ve e-posta adresi ise bildirimler ve hesaba giriş işlemleri için gereklidir. Kişisel verilerinizin neden istendiği ve nasıl işlendiğine dair tüm detayları aydınlatma metni ve açık rıza metni bağlantılarından öğrenebilirsiniz. Başvuruyu tamamlamadan önce kişisel verilerin işlenmesine ilişkin aydınlatma ve açık rıza metinleri ve kullanım koşullarını dikkatle incelemenizi rica ederiz. Başvurunuzun bize ulaşması için bu şartların tamamını kabul etmeniz gerekmektedir. Başvurunuzu tamamladığınızda e-posta adresinize bir şifre belirleme bağlantısı gönderilecektir. Bu bağlantıyı kullanarak oluşturacağınız şifre ile hemen giriş yapabilirsiniz. Hesabınıza internet sayfası üzerinden erişmek istediğinizde estra nokta altınpuan nokta com nokta tr adresinden giriş yapabilirsiniz. İlerleyen videolarımızı izleyerek platformun özelliklerini keşfedebilir ve sistemden nasıl yararlanabileceğinizi öğrenebilirsiniz.